Evet sevgili dostlar, E-ticarete Başlıyorum adlı eğitim programında sevgili Elif Saltık bizlerle beraberdi. Elif Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar, nasılsınız?
Vallahi biz iyiyiz, bomba gibiyiz siz.
Ben de iyiyim. <chuckles>
Şimdi bu eğitim programı nereden duydunuz efendim?
Aslında şöyle, Ticimax'ı, eee, çok uzun zamandır takip ediyorum ben de. Eee, hem kendi işlerimde kullanmak için daha öncesindeki eğitimlere de katılmıştım. Sonrasında mailime düştü. Bu arada bültenlerinizden haberim oldu. Onun dışında dedim fırsat bu fırsat, hemen katılmalıyım. <chuckles> Çünkü birkaç tane de demo açtırmıştım.
Güzel.
Onun sonrasında hiç bu kadar hani başlı başına oturup bir site çıkarmak kısmet olmamıştı. Eee, onun dışında söyleyebileceğim bir şey yok.
Peki nasıl geçti eğitim?
Çok keyifliydi. Yani çok uzun zamandır çok keyif aldığım eğitimlerden bir tanesiydi. Hele ki günün sonunda hani küçük de olsa bir yarışma, eee, olmuş olması ve sertifika programı olmuş olması benim için gerçekten bir avantajdı. Çünkü, eee, bir müşteriye gittiğinizde, eee, bu işi yapabiliyorum diyebileceğiniz insanlar biliyorsunuz birçok şeye takılıyor. Bu da sertifika bir tanesi. O yüzden, eee, benim için gayet keyifliydi, gayet öğreticiydi ve hani eğitimi, daha önceki eğitimleri hiç almamış olsam dahi, eee, bu eğitimle beraber bir siteyi başından sonuna kadar kurabileceğim anlamına geliyor.
Doğru.
Yani kurabileceğimi öğrendim daha doğrusu.
E-ticarete başladığınızda, e, ya da başlayacaksınız, ne satacaksınız, ne planlıyorsunuz?
Öncelikle, eee, bu şifalı taşlarla alakalı siteyi kesinlikle ve kesinlikle hayata geçirmek istiyorum. O ilk hedeflerimden bir tanesi. Ama bunun dışında çok farklı sektörlerle de çalışıyorum ben. Eee, daha öncesinde web sitesi de yapıyorum. Bu arada kendi web sitemi de kendim yaptım. WordPress tabanlı yapmıştım. Ama e-ticaret tamamen başka bir dünya ve gerçekten bu işi çok iyi yapıyorsunuz. Hani bunu, eee, şey olarak söylemiyorum. Eee, hani ne denir ona? Eee, olarak, aynen öyle.
Yüzünüz burada diye.
İçerik olarak, yani ulaşılabilir olarak, anlaşılabilir olarak ve her şeye kontrol edebilir ve müdahale edebilir olması açısından gerçekten Ticimax'ın altyapısı çok çok iyi. Yani normal şartlarda bir yazılım sitesinin altında normal, e, web sitesi yaparken yazılım web sitesi yapılır ve onun içerisinde kontrol paneli yüklenir.
Evet.
Tabii ki bunu WordPress'te çok çok rahat bir şekilde yapamıyorsunuz. Atıyorum yüz kişiye verin, onlar belki dört beş tanesi anca yapabilir bunu. Ama Ticimax'ın altyapısı gerçekten muhteşem. Yani her şeye erişebileceğiniz ve çok çok az destek almanız gerekecek konular konusunda gayet başarılı.
Biz de size katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Bizi, eee, eğitime dâhil ettiğiniz için ve günün sonunda bu kadar keyifli bir süreç geçirdiğimiz için. Çünkü, eee, en azından insanlara kendi potansiyellerini açığa çıkarmak için bir fırsat veriyorsunuz. Bence bu çok keyifli. Çünkü bir şeyleri sürekli dikte ederek söylemek, öğretmek vesaire günün sonunda insanların denemesine bırakmadan bir şeyler öğretmek çok bir şey katmıyor açıkçası. Yani benim açımdan en azından öyle. Çünkü bir şeyi ekranda gördüğünüzde, eee, onu hayata getirmediğiniz sürece, pratikte kullanmadığınız sürece hiçbir manası olmuyor. O yüzden bu eğitim, hani bir günlük dahi eğitim olmuş olsa ve o soru cevap kısmı gerçekten böyle bütün kilit noktaların çözüldüğü bir andı benim için. O yüzden çok keyifliydi. Ben teşekkür ederim.
İyi, iyi çalışmalar diliyorum size. Sağ olun.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.